Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bugün buraya büyük bir kamyon gelecek ve çiftlik malzemeleri getirecek. Ben de onlarla buraya çiftlik yapacağım. İşte geliyor. İşte geldi. Hadi malzemeleri aşağı indirelim. Bu bir çit. Bakın bakın. Burada bir ev var. Bu çiftlik evi olacak. Evin çatısı. Hemen onu takalım. Burada başka çitler de var. Merdivenler. Wow, içinde daha birçok şey var. Hadi kamyon. Damperini kaldır. Teşekkürler kamyon. Hadi bakalım hemen güzel bir çiftlik oluşturalım. Bakalım bu çiftliğe sonra kim gelecek? Evimizi buraya alalım. Bu bir odunluk. Hemen evin yanına koyalım. Çitler için buraya yer ayarlayalım. Bunlar süslemeler. Hadi süslemeleri evin kenarlarına yerleştirelim. Bunu buraya koyalım. Burada iki tane merdiven var. Bir, iki. Bunun yeri burası olsun. Bunun yeri de burası olsun. Hadi buraya da bir divan koyalım. Bakalım, bakalım başka neler var. Burada ağaçlar var ve çiçekler. Onları da buraya koyalım. Burada da yeşil ağaçlar var. Bunları da buraya koyalım. Bunu buraya dikelim. Masa, tabure, bir tane daha tabure.
Buradaki pencerelere de koyalım. Bakın burada şömine ve semaver var. Hadi onları da buraya koyalım. Buraya bir masa koyalım. Ve iki tane sandalye. Buraya da bir tane daha tabure koyalım. Şimdi de çitleri yerleştirebiliriz. Bir tane buraya, bir tane buraya, buraya ve küçük bir çit var. Sanırım bu küçük çite yavru hayvanlar gelecek. Saman sepetlerini çitlere asalım. Bir tane buraya. Oo, sanırım buraya kuzular gelecek. Bunu da buraya asalım. Şimdi de sırada su kapları. Bir tane buraya, bir tane buna ve buna. Bu çite koymadık çünkü buraya gelecek hayvanlar yavru hayvanlar. Onlar sütle besleniyorlar. Sütleri bunun içine dolduruyorlar. Bakın bakın burada da iki tane fıçı var. Sanırım bunların içerisine su koyuyorlar. Bakın bakın burada çalı süpürgesi ve plastik süpürge. Bunları da buraya koyalım. Bakın burada da kürek var. Kürek de çiftçi amcanın işine çok yarayacak. Onu da buraya koyalım. Bu da ne? Bu bir geyik kafası. Genelde çiftlik evlerinin kapı kenarında olur. Hadi onu da buraya kapı kenarına asalım. Bakın traktör çiftliğimizin hayvanlarını getiriyor.
Hadi onları hemen yerlerine yerleştirelim. Gel bakalım atçık. Senin yerin burası. Buraya bir inek. Boynuzları var. Buraya da bir inek. Hey bakın, burada küçük bir oğlak var. Onu da buraya koyalım. Köpekler çiftliği vahşi hayvanlardan koruyacak. Burada da kediler var. Kediler de çiftliği farelerden koruyacak. Hah, onları köpeklerden uzak tutalım. Anladım kedicik, sen uyumak istiyorsun. Hadi gel bakalım divanda uyuyabilirsin. Hayvanlar çok acıktı ama çiftliğin sahipleri yok. En iyisi çiftliğin sahipleri gelene kadar onları besleyeyim. Biraz inek için de verelim. Bu inek için de yeşil ot verelim. Buraya, pardon, oraya su koyacağız. Yemeklerini yedikten sonra birazdan susayacaklar. Onun için su vermeliyim.
Ben çiftliğe geldim. Çiftlik, çiftlik. Çok güzel çiftlik, çiftlik, çiftlik.
Bakın çiftliğe bir papağan geldi. Çiftliğimizi çok sevdi.
Çiftlik hazır. Nail Baba bize hiç iş bırakmamış.
Hoş geldiniz. Sizin için hiç iş bırakmadım. Hatta size çay bile demledim. Hadi semaverden doldurup içelim.
Teşekkürler Nail Baba. Çay da çok güzelmiş.
Rica ederim arkadaşlar, afiyet olsun. Çiftlikteki hayvanlarımıza iyi bakın, olur mu? Ben gidiyorum. Size daha çok hayvan getireceğim. Hoşça kalın.
Nail Baba. Nail Baba.
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bugün akşam üzeri dedemin çiftliğine gideceğim. Onun için çok heyecanlıyım. Bir an önce hazırlanmam lazım. Eyvah! Bu gök gürültüsü de ne? Traktörüm ıslanacak, yağmur yağacak galiba. Oh, yastıklarım, yatağım. Oh, oh, odunlarım da ıslanacak. Oh, sevgili atım, atım, atım da ıslanacak. Ne yapacağım ben? Güzel ineğim. Oh, sen de ıslanacaksın. Samanlarım ıslanacak. Ne yapacağım ben? Hepsini tek başıma koruyamam.
Alo?
Nail evladım!
Dede ne oldu? Ne bu telaş?
Gök gürültüsü! Oo, çok yağmur geliyor Nail! Hemen bana yardıma gel, yapılacak işler var evladım.
Tamam dede, tamam geliyorum. Hazırlamama gerek yok. Bir an önce dedemin yanına gitmem gerekli. Ah, traktörü koymak için kapalı bir yerim yok. Şu yastığı evin içine götüreyim en iyisi. Ah, ah, ah. Oo, acayip bir şekilde yağmur geliyor. Dede, bir an önce çiftliği toparlamamız lazım. Yağmur gelirse hayvanlarımız ıslanır, odunlar ıslanır, saman ıslanır. Her şeyi dışarıda bırakmışsın dede sen de. Önce odunlar ıslanmasınlar. Üzerini naylonla örtelim. Yağmur üzerinden akıp geçsin. Dedeme kışın lazım olur bu odunlar. Oğlum, torunum, torunum, hayvanların üzerini de örtelim. Dede, hayvanların üzerini naylonla örtmeyelim. Yoksa havasızlıktan boğulurlar. Onlara şöyle bir kapalı bir ağıl yapalım. Atın eğerini de alalım. Hayvanlarımızın üstünü örtelim. Tamam. Bunu evin içine götüreyim. Ah, şuraya koyayım. Oh. Oğlum, traktörün üstünü de örtüver. Tamam dedeciğim, traktör içinde bir garaj getirdim. Onu da buraya koyalım. Traktörü içeri alalım. Samanları da saman deposuna koyalım.
Samanlarımızı da korunaklı alana aldık. Hayvanların samanı var. Onu da şuraya ağılın saçağının altına alalım ki ıslanmasınlar. Dedemin bacasından duman çıkmaya başladı. Sanırım şömineyi yaktı. Nail evladım, içeri gel hadi. Sen de üşütme. Tamam dede, geliyorum. Zaten yağmur çilemeye başladı. Ben dedemin yanına gidiyorum. Hoşça kalın. Dışarıda ne güzel yağmur yağıyor değil mi oğlum? Evet dede, evet, bereket yağıyor. Nerede o eski yağmurlar? Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Hey bakın, kamyon bana bir kutu getirdi. Acaba içinde neler var? Teşekkürler kamyon. Çok merak ediyorum. Acaba neler var? Kuzu resmi ve bir kuzu. Galiba kuyruğundan yakaladım. Bir tavuk resmi kanatlarını açmış ve bir tavuk. Köpek resmi ve bir köpek. Bakalım bakalım başka neler var. Hortum mu? Bu da ne? Hortum gibi bir şey elime geldi. Hey! Bu bir fil. Burada da fil resmi.
At. Bakın burada da küçük bir at. Kedi resmi ve kedi. Acaba başka neler var? Bu bir inek resmi. Burada da bir inek. Domuz resmi ve bir domuz. Kutunun içinden bir sürü hayvan figürü ve hayvan resimleri çıktı. Acaba daha bir şeyler var mı? Galiba yok. Ama şurada sert bir şey var. Anladım. Bu bir puzzle. Demek ki bu hayvan figürlerini puzzle'a yerleştireceğiz. Fil. Burası değil, burası değil, burası da değil, burası değil. İşte burası. Kuzu. Burası değil, burası değil. Ah, işte burası. Kedi. Kedi acaba nerede? Yeri kedinin. Ah, işte burası. Kanatlarını açmış bir tavuk. Bunu da yerine koyalım. Burası mı? Değil. Burası mı? Değil. Burası da değil. Ey, işte burada. İnek. İneğin yeri. Ah, hemen de buldum. At. Atın yerini de hemen buldum. Başka köpek. Burada mı? Değil. Son ikiden birisi. İşte burası. Domuz. Domuzun yeri de en son boşluk. İşte burası. Puzzle'ımız tamam. Peki bu hayvanları ne yapacağız? Anladım. Bunlar çiftlikte yaşamalı. Hadi onları çiftliğe götürelim. İşte çiftliğimiz burası. Bakın burada tavuk için bir yuva var. Demek ki tavuk burada duracak.
Hey, burası köpek kulübesi. Köpeği de kulübesine koyalım. Bir merdiven. Merdiven acaba nereye çıkıyor? Oo, bir ağaç. Demek ki kedi de burada duracak. Buradan kolayca çatıya bile gidebilir. Atın yeri burası. Hey, burada saman var. Demek ki inek burada olmalı. Ama su yalağı boş. Hemen oraya su koyalım. Hadi kuzu, sen de yerine. Kuzu samanı çok sevdi. Burada bir mısır var. Domuzu da buraya koyalım. Domuzlar mısırı çok sever. Hmm, domuz galiba susamış. Ona da su koyalım. Fil de artık göletin kenarında durabilir. Bugün hem puzzle yaptık hem de hayvanları çiftliğe bıraktık. Sen de evde hayvanlarla oyun yaratabilirsin. Hoşça kal.